Gerek şanlı tarihimizde, gerekse dünya tarihinde önemli bir yeri olan Çanakkale Zaferi'ni kutlamak ve şehitlerimizi anmak üzere hazırlamış olduğumuz programa hepiniz hoş geldiniz. Gerçek kahraman cesaretini şahitsiz gösterir. Şimdi Çanakkale Savaşları ile ilgili kısa bir bilgilendirme videosuyla sizleri baş başa bırakıyorum.
Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni.
Çanakkale, yıl bin dokuz yüz on beş, tüm imkansızlıklara rağmen kazanılan tarihi bir zafer, Çanakkale Savaşı. doksan dört yıl önce tüm dünyaya Çanakkale geçilmez dedirten savaşta Türk askerlerinin kahramanlığını bir kez daha gözler önüne seren görüntüler Genelkurmay Başkanlığı'nın arşivinden ilk kez gün ışığına çıktı.
Çanakkale içinde vurdular beni.
Malzemeler cepheye bazen sayısı çok az olan küçük kamyonlarla, çoğu zaman kağnılar ve develerle taşındı.
Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Askerlerin payına düşense yürümekti. Onlar sırtlarında birkaç parça eşyayla cepheye yol alırken geride kalan kadınlarsa mermi yapıyordu.
Of gençliğim eyvah.
Cephede çağının çok gerisindeki toplarla düşmana kafa tutuldu. Askerler günlerce, haftalarca siperler içinde yaşadı. Uyudu, uyandı, savaştı. Sadece askerler değil, savaşı yöneten komutanlar da aynı şartlarda yaşadı. İşte Mustafa Kemal'in kimi zaman siperde, kimi zaman sığınakta, kimi zaman askerlerle bir arada olduğu fotoğraflar. Ordu yokluk içinde kazanılması imkansız denilen bir savaşa girmişti. Sadece düşmanla değil, yoklukla, hastalıkla, cephede alınan yaralarla da savaştı. Ama asıl savaşı hücum emri verildiği o an cepheden fırlayarak verdi.
Hiç tereddütsüz, sorgusuz sualsiz topraklarını korumak adına düşmanın karşısına dikildiler ve Çanakkale Zaferi'nin isimsiz kahramanları oldu onlar.
Kahraman, menfaat endişesi olmaksızın fedakar olandır. Şimdi de ordu duasını hep birlikte dinliyoruz.
Elimde tüfek, gönlümde iman.
Elimde tüfek, gönlümde iman.
Dileğim iki, din ile vatan.
Dileğim iki, din ile vatan.
Ocağım ordu, büyüğüm sultan.
Ocağım ordu, büyüğüm sultan.
Sultana imdad eyle ya Rabbi.
Sultana imdad eyle ya Rabbi.
Ömrünü müjdat eyle ya Rabbi.
Ömrünü müjdat eyle ya Rabbi.
Yolumuz gaza, sonu şehadet.
Yolumuz gaza, sonu şehadet.
Dinimiz ister sıdk ile hizmet.
Dinimiz ister sıdk ile hizmet.
Anamız vatan, babamız millet.
Anamız vatan, babamız millet.
Vatanı mamur eyle ya Rabbi.
Vatanı mamur eyle ya Rabbi.
Milleti mesrur eyle ya Rabbi.
Milleti mesrur eyle ya Rabbi.
Sancağım tevhid, bayrağım hilal.
Sancağım tevhid, bayrağım hilal.
İslam'a acı, düşmandan öc al.
İslam'a acı, düşmandan öc al.
İslam'ı abad eyle ya Rabbi.
İslam'ı abad eyle ya Rabbi.
Düşmanı berbat eyle ya Rabbi.
Düşmanı berbat eyle ya Rabbi.
Din ile yurt için oldular şehit.
Din ile yurt için oldular şehit.
Ocağı tütsün, sönmesin ümit.
Ocağı tütsün, sönmesin ümit.
Şehidi mahzun etme ya Rabbi.
Şehidi mahzun etme ya Rabbi.
Soyunu zebun etme ya Rabbi.
Soyunu zebun etme ya Rabbi.
Kumandan zabit babalarımız.
Kumandan zabit babalarımız.
Orduyu düzgün eyle ya Rabbi.
Orduyu düzgün eyle ya Rabbi.
Sancağı üstün eyle ya Rabbi.
Sancağı üstün eyle ya Rabbi.
Minareler süngü, kubbeler miğfer.
Minareler süngü, kubbeler miğfer.
Camiler kışlamız, müminler asker.
Camiler kışlamız, müminler asker.
Bu ilahi ordu dinimi bekler.
Bu ilahi ordu dinimi bekler.
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur göklere. Şimdi okulumuz müzik korosunu seslendirmiş olduğu Çanakkale türküsünü dinliyoruz.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh, gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh, gençliğim eyvah.
Düşmana karşı oh gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir dolu kesti. Çanakkale içinde bir dolu kesti. Analar babalar ümidi kesti. Oh gençliğim eyvah. Analar babalar ümidi kesti. Oh gençliğim eyvah. Analar babalar ümidi kesti. Oh gençliğim eyvah.
O kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil sanki bin vatan gibisin. Son olarak okulumuz öğretmen ve öğrencilerinin emekleriyle hazırlanan Bayrak İçin Söyle adlı video sizlerle.
Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, Afrin'de Mehmetçiğin elinde,
Çanakkale cihadının yılında.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Kafkaslardan bizi kaldırdı şaha.
Yemen çöllerinde sığınak var. Gönderlerinden hiç inmedi daha.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Peygamber kabrinde sadık muhafız. Bayraktan alırdı mücahitler hız.
Unutana yine hatırlatırız.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Gökler çıkabildin, uçabildin sen derindir. Tarihi sen kendin yazıyorsan eserindir. Programımız burada son bulmuştur. Bu şanlı zafer gününde bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.